Merhaba arkadaşlar, Teknik Bilgisayar Çorlu. Yine H P'nin bir Victus serisi e, bilgisayarı. E, birkaç yere gitmiş yine, e, ekran falan değiştirmişler. Görüntü gelmiyor. H D M I'dan görüntü alabiliyorlarmış ancak e, ekrana görüntü gelmiyormuş. E, ekranı falan değiştirmişler, düzelmemiş. Şimdi e, bu e, pinlerin kontrolünü bilebiliyorsanız ekstra yedek parçaya gerek olmuyor arkadaşlar. Ee, bu bilgisayarda da şöyle zaten gözle bile görünür bir şekilde bir kopukluk var. Yani tam baş parmağımın ucunda voltaj gelen yerler kırılmış, yanmış ya da e, oksitlenmiş. E, bundan dolayı ekrana görüntü, görüntü geliyor aslında, sadece aydınlatma açmadığı için böyle bir problem oluyor. Ee, yani Victus serileri çoğaldıkça, bunlar piyasada çoğaldıkça arızaları da ortaya çıkıyor. Şimdi bunlar da genelde e, hal sensöründen kaynaklı arıza oluyorken şu an yavaş yavaş e, bu tür arızaları da görmeye başladık.